Müsaade var mı abi? Açıkçası bizim de böyle bir iş yapmamız lazım abi. Müsaade var mı abi? Görüyorsun değil mi abi? Birbirlerini temizliyorlar yalayarak.
Kalender, bizim de böyle bir iş yapmamız lazım değil, değil mi?
Yok abi <laughs> estağfurullah yani.
İki duman aldı, pilot oldu ha.
Yorgunum abi, ne alakası var? Ben idmanlıyımdır bilirsin. Yalnız özür dilerim abi. Haddim değil ama cigara çok güzel bir şey.
Al al bir tane daha al. Sevdi.
Müsaade var mı abi? Açıkçası bizim de böyle bir iş yapmamız lazım abi. Müsaade var mı abi? Görüyorsun değil mi abi? Birbirlerini temizliyorlar yalayarak.
Kalender, bizim de böyle bir iş yapmamız lazım değil, değil mi?
Yok abi <laughs> estağfurullah yani.
İki duman aldı, pilot oldu ha.
Yorgunum abi, ne alakası var? Ben idmanlıyımdır bilirsin. Yalnız özür dilerim abi. Haddim değil ama cigara çok güzel bir şey.
Al al bir tane daha al. Sevdi.